Merhaba arkadaşlar. Acayip Oyunlar serisinin 3. oyunu olarak Ali arkadaşımız bir oyun getirmiş. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Adını bile bilmiyorsun değil mi?
Adı da evet bilmiyorum. <laughs>
Arkadaşlar Stick Page diye bir sayfa vardır. Önceden beri bu Kung Fu animasyonları falan yaptıkları için takip ediyordum ben zaten.
Biz ona Cinali diyorduk.
Bir zamanların cinalisi adamlar Stickman diyor buna. Henry Stickman serisinin Breaking the Bank banka soyma bölümü bu. Bu basit. Bu çok tutulunca zaten devamını çekmişler. Bu interaktif bir animasyon aslında. Yani siz karar veriyorsunuz karakterin ne yapacağına.
Browser oyunu aslında.
Browser oyuna karar veriyorsunuz. O verdiğiniz karardan sonra size tekrar seçenekler sunuyor. Bir daha karar veriyorsunuz. Bu da şuna sebep oluyor. Ağacın dalları gibi sonuç yayılıyor, senaryo yayılıyor. Yani 70 tane sonuç olabiliyor. Bunlardan atıyorum 18 tanesi mutlu son, 23 tanesi normal gibi böyle sonuçlar oluyor.
Acısı.
Eğlenceli bir şey. Bunu size tanıtayım diye koydum. Ayrıca linkini de videonun altına koyarım. Oynamak isteyenler oradan tıklayıp oynayabilir. Bunun devamını da göstereceğiz.
Bu Stickman hakikaten benziyor sana bak. Kafaya bak.
Generali.
<laughs> Cinali. <laughs> Başlayayım mı?
Başla bakalım. Şimdi ben sana amacını anlatayım. Banka var. O bankayı soymak istiyorsun. Seçeneklerden seç. Hatta şöyle yap yani.
Şimdi
Hepsini göster ki arkadaşlar hepsini görsün. Heh.
tamam hepsini de ama hangisinin bizi doğru sonuca götüreceğini de bilmiyoruz işte.
Tamam.
Yani ben örneğin bankayı akıllıca bir yöntemle soymak istiyorum.
Ama amaç o zaten. Hı. Hı, öyle soy o zaman. Ya orada sana diyecek ki ya sen oyunu hiç görmediğin için konuşuyorsun da sana diyecek ki roket atar mı kullanmak istersin?
Hayır hayır bir şey deneyeceğim mesela. Başarısız olacağım.
Gizlice mi dalmak istersin diyecek, atıyorum. Sen bir başla, play bir bas, bir zahmet, bir zahmet.
Tamam. Başlayalım. Tamam tamam.
Heh.
Görelim. Banka mı? Çölün ortasında.
Evet, şunu takar mısın? Ses şeysini. Tamam abi. Devam et.
Çölün ortasında büyük bir banka ve ben burayı soyacağım.
Tek başınasın bir de.
Bunlar seçenekler mi oluyor?
Evet, tünel kaz diyor. Patlayıcıyla patlat diyor.
Şimdi burada en basit görünen balyozla kafalarını kırmak.
Lazerle şey yap diyor.
Bence.
Yani lamp diye dalacaksın. Sonra
Bu ne ya? Füze mi atıyor? Ne bu?
lazerle kesiyor galiba.
Abi şunu bir denemek istiyorum ya.
Lazerli matkap.
Burada güvenlik var mı? İlla ki vardır.
Herhalde banka yani. Vardır bu.
Bir deneyim.
Kafalarına bir tane indireyim.
Oo, bayağı da iyi görünüyorsun ya. Öyle iyi gibisin bu işlerde.
Yani bir önceki oyundan.
Anlıyorsun gibi.
<laughs> Evet.
Ha, yıkma işi mi?
<laughs> Yıktık ya.
<laughs> Güzel yıkıyordu.
Çekişle. Aa, yıktım. Hadi.
Allah taksiratını affetsin.
Kafama düştü.
Evet, bir daha yap bakayım düşecek mi?
<laughs> Öldüm ben şimdi.
Evet.
Tamam, bu seçeneği eledik o zaman.
Evet.
Aslında tünel kazmak mantıklı bir seçenek gibi.
Kum zaten ya. Rahat kazılır kaz.
Yani ne olabilir ki ya?
Cebinden kürek çıkardı adam ya.
<laughs> Hayır, yani duvarın altından mı geçeceğim ben şimdi?
<laughs> Hababam sınıfı gibi müdürün odasına çıkacak herhalde.
Hadi. Çölün ortasında metro mu var? <laughs> Tren.
Allah.
Abi çölün ortasında tren metro ne gezer ya?
Bu posta metrosu. Posta treni oluyor.
<laughs> Allah Allah. Abi en mantıklısı TNT bence. Komple havaya uçuralım.
Valla bu eleman biraz Sakar'a benziyor. Kendini patlatır bence.
Havaya uçuralım gitsin ya.
Bas bakalım.
Ya o ya biz.
Ha, düzgün dizmiş ama. Allah var düzgün dizmiş.
Aa bak kendini de korumuş.
Tamam.
Tamam.
Oldu bu iş.
Bu iş tamam. Ne oldu? Patlamadı. Bak ya, gerizekalı ne işin var orada? <laughs> Allah'ım yarabbim. Biz şöyle düşünelim o zaman. Bu gerizekalı <laughs> kafa çalışmıyor.
<laughs> Ona göre düşünmek lazım.
<laughs> Tamam. Lazerle kesmek. Kendini kesebilir mi?
Bence keser bu.
<laughs> O zaman onu bir sonraki aşamaya bırakıp bence teleport.
Teleport.
Bu şey gibi değil mi? Uzay yolundaki.
Buradan ışınlanıp A noktasında ışınlanıp B noktasında doğuyor işte. Ortaya çıkıyor.
Yani dışarıdan içeriye.
Tek yani ağzı burnu başka yerde çıkmazsa onu yani neyse çok düşünüyoruz bas.
Başlayalım o zaman.
Ha, içeriye ışınlanacak.
Buradan içeriye ışınlanacak.
Evet.
Aa gidiyor.
Gitti.
Gitti. Hadi. Duvarın bir parçası olduk.
<laughs>
<laughs>
Öldü herhalde.
Ölmesine gerek yok yani, orada bayağı kurta kuşa yem olur.
Lazer kaldı bir de şu disk yüz kaldı.
Bu ne ya?
Vallahi torba gibi bir şey. Önce
Bunu acaba dur bakayım ne olabilir?
lazer yapıyor önce. Sırayla gidecektik hani. Niye sen dağınık gidiyorsun?
Ya sırayla da şimdi
Lazer lazer iyidir iyidir. Lazer süper.
lazer bir deneyim mi diyorsun?
Evet, lazerle girecek bence.
Kendini keserse kesin kendini kesecek ha.
Yok yok. Duvarı kesecek ya kendini niye kessin?
Aa,
Kapı yapıyor. İşte bu kadar.
tamam.
Hayırlı olsun.
Güzel kesti.
Güzel. Girdin hadi bakalım.
İyi kendi. Hadi.
Ben biliyordum. <laughs> Ben oynadım daha önce.
Ben kendini keser diye düşünmüştüm ya.
<laughs> Onları oynadığım için hepsine baktım.
<laughs> Bu daha salakça oldu. <laughs> Abi tek seçenek kalıyor. Bu da çözüm herhalde, değil mi?
Evet. Çözüm. <laughs> Kendine para süsü verecek.
Ha ne? Ya şu resimden bakarak ne anlıyorsun sen?
Valla zaten sonuca gittiğini anlıyorum yani.
Tamam da yani nasıl yani içeri girmeyi başaracak?
Ha, onu anlamıyorum. Yani şey oluyor.
Rüşvet falan mı veriyor acaba?
Olabilir. Bas bakalım.
Güvenlikçilere rüşvet verip.
Olabilir. Ben biliyorum da söylemem şimdi sana şey olur. Akıllıca bir iş yapıyor.
Ha, bunlar banka görevlileri.
Bu ileri zekalı arkadaştan beklenmeyecek derecede iyi bir...
Hadi. Ya bu bombayı eliyle patlatan adama bak. Aa, bıyığa bayıldım ya.
Onu...
<laughs> Benim bıyığa benziyor mu?
<laughs> Benimkine benziyor.
<laughs> İçeri attılar bunu.
Orada nasıl hava alacak?
Hadi girdik. Güvenlikçilere bak.
Hadi başardın.
Girdik.
Evet.
Ama bu şimdi torbadan çıkamaz. <laughs>
Çıkıyor bak.
Çok iyi ya. Aa yakalandı.
<laughs> Lazer var.
Arkadaş ya. Bitti mi şimdi?
Evet. Amaç bankaya girmekmişmiş.
Girdik. Ama bayağı bir <laughs> çok zor oldu. TNT ile son halimiz. Değil mi?
Evet. Bunu şey yapabiliriz. Hemen tek tek parça video halinde koyabiliriz.
E,
Ha,
ya çok güzelmiş bu ya.
bunda şey yok mesela. Bunda çok fazla seçeneğin yok. Bu seçeneklerden birisi doğru cevap ya.
Şimdi bir sonraki aşama da
Öbür bölümler öyle değil. Öbür bölümlerde farklı yollardan sonuca gidebiliyorsun. Mesela sessiz gitmek ve dağıtarak gitmek gibi seçenekler var.
hmm,
Bankayı bir dahakinde hapisten kaçmaya çalışacağız.
burada seçenek biraz az.
Bunda fazla yoktu.
Evet. Tamam. Son diyor. Diğerine geçelim o zaman.
Diğerini diğer bölümde geçelim diyorum ben. Bu kısa oldu ama olsun yani sonuçta şey bölüm bölüm yapalım.
Yalnız bu çok eğlenceli. Yani oturup rahatlıkla oynayabilirsin. Çocuklar falan da rahatlıkla oynayabilir.
Çok güzel bir şey. Hem de şey browser oyunu yükleme derdi. Hemen şey oluyor zaten. En fazla 50 MB yüklüyor.
İnternet olan her ortamda oynanabilir.
En fazla 50 MB yüklüyordur. Bunun linkini koyacağız videonun altına. Oradan arkadaşlar şey yapabilirsiniz.
Tamam.
Tıklayıp oynayabilirsiniz. Bitirelim o zaman.
Evet bitirelim.
Sen açtın, sen bitir o zaman. Bir dahaki bölümde de
Ben ya acemiyim biraz ama.
<laughs> bu işler böyle
Bizi izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederiz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
diyoruz. Lütfen videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
Evet.
Beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bizden esirgemeyin. Sizin bütün yorumlarınızı okuyoruz. Merak etmeyin.
Bu arada benim videolarım acaba beğeniliyor mu?
Bakın bu soruya bir cevap istiyoruz şimdi. Ahmet'in olduğu videoları beğeniyor musunuz?
Teşekkürler.
Yok beğenmiyoruz abi. Ahmet abi oynamasın gerek yok diyorsanız ipini çekelim.
Bir daha girmeyin.
<laughs> Bir daha oynatmayalım.
<laughs> Torbayı bağlayıp atalım.
<laughs> Ben öldürüp dereye atarım.
<laughs>
Size öyle bir şey olursa. Evet. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.